Heh, Mecittin. Oğlum bir tane yeni komşu taşındı ya bizim üstümüze. Hani dün bize kurabiye göndermişti. Yenmez taş gibi bir şey göndermişti. Ha, şimdi ben de onu tabağa boş göndermeyeyim diye sarma yaptım. Hadi şimdi hemen ona götür. Hadi anne birazdan gitsem, oyun oynuyorum şu an ya. Birazdan gideceğim ben. Hemen götür dedim sana Mecittin. Uf, tamam tamam ya tamam söyle ver. Heh, tamam oğlum tamam, dur tabağa vereyim şimdi dur. Al oğlum al. Tamam verdim anne. Heh, gel oğlum gel buraya, buraya gel buraya. Ne oldu? Gel gel anlat bana anlat. Sonra oynarsın sonra, kaçma bilgisayar, otur buraya. Heh. Ne oldu anne? Kapıyı çaldığında tabağa nasıl baktı oğlum işte kapıyı açtığında verdin ya, nasıl baktı tabağa, bakışı nasıldı? Böyle mi baktı yoksa böyle sinsi bakışlarla mı baktı, böyle yukarıdan mı baktı? Ha?
Nasıl bakacak anne işte verdim tabağa dümdüz baktı, başka nasıl baksın ki?
Ha tepkisi neydi, tepkisini çok merak ediyorum da böyle şaşırdı mı? Nasıl baktı? Bir söyle, bir şey söyle ya.
Anne nasıl olacak tepkisi işte verdim tabağa çıktım dedi, teşekkürler dedi, bu kadar.
Tabağı verdiğinde ne dedi peki? Tabağı aldı ya eline, ne dedi? İlk kelimesi neydi?
Anne ne desin ki işte ben verdim afiyet olsun dedim, o da dedi ki teşekkürler, ben de gittim.
Hmm, tadına baktı mı peki? Tadına baktı mı?
Ne bileyim bakmıştır herhalde evinde anne, ben nereden bileyim, kadını izlemiyorum ya ben. Eve geldim ben direkt bırakıp tabağı.
Orada durup bekleseydin ya gerizekalı, bir bana söyleseydin nasıldı tepkisi tadına baktığında falan. Senden de bir şey istenmez ya.
Ya anne ne biçim sorular soruyorsun ya, F B I ajanı gibi oturdun, ne yedi ne içti nasıl baktı nasıl konuştu nasıl nefes aldı. Neyim ben, ajan mıyım ya?
Söyledin mi annem yaptı diye? Dedin mi?
İlla söylemem mi lazım kimin verdiğini ya? Biliyor biliyor senin gönderdiğini.
Şimdi düşünecekler ki ben evde hiçbir şey yapamıyorum. Benim elimde hiçbir şey çıkmıyor. Ben gittim satın aldım onlara verdim. Niye böyle yapıyorsun? Senden de bir şey istemiyor. Gerizekalı mal. Bekleseydin orada. üç saat boşuna mı uğraştım ben onları sardım. Ben yaptım ya onu. Çek git gözüm görmesin. Çek.